Fahad, bugün erkenci değil misin?
Dikkatimi işe veremiyorum Şaziye. Baktığım her yer bana babamı hatırlatıyor. Her yerde onu görür gibiyim. Zain nasıl çalışıyor merak ediyorum. Aaliya ile aynı yerde çünkü. Benim boşalttığım ofisteler. Orada çalışıyorlar.
Babamın odasında mı? Onun koltuğunda mı? Aaliya gerçekten çok şanslı biri. Fahad, söylesene. Ne zaman o güzel kelimeyi söyleyeceksin bana?
Yapma Şaziye. Romantik şeyler düşünmenin sırası mı şimdi?
Hayır, beni yanlış anladın. Hayır. Senden seni seviyorum demeni isteyen yok. Ben Zain'in Aaliya'ya söylediği o güzel kelimeyi duymak istiyorum. Boş ol. Boş ol. Boş ol.
Ne?
Evet.
İyi misin sen?
Ben iyiyim. Bunu çok düşündüm ama. Ve yaşananlardan yola çıkarak evli kalmaktansa boşanmanın daha faydalı olacağı kararına vardım.
Ne olacağını zannediyorsun? Babamın senin içinde yüklü bir miktar hisse ayırdığını falan mı?
O kadar büyük değildir belki. Neticede ben onun yeğeni değilim. Ama kayınpederim beni de çok sever. Bana kıyamazdı. Elim sıcak sudan soğuk suya girsin istemezdi. Şaziye yorulmasın derdi. Kayınpederim beni çok severdi, çok. Canım babam. Seni özlüyorum. Fahad. Ah, gitti bile. Hiç önemli değil. Ben kararlı bir kadınım. Ondan mutlaka boşanacağım.
Evet, bu tabii ki mümkün. Burada kalabilirsiniz tabii. Burayı eviniz kabul edin. Biz de çok seviniriz, görüşürüz.
Anne, kimdi o? Biri mi geliyor?
Evet, biri geliyor.
Kim bu? Oo! Ben anladım. Aaliya geliyor. Ondan özür diledin değil mi? Vallahi bravo, helal olsun. Sen inanılmaz bir kadınsın. Servetinden olmamak için ödün vermen zorunda hissetmen gayet normal, haklısın.
Neden bahsediyorsun sen? Mal mülk için Aaliya'yı buraya getiren...
Evet, ben de bunu söylüyorum. Yaptığım bu değil mi? Sandım ki ben...
Şaziye kes artık.
Kız kardeşim geliyor.
Kız kardeşin mi? Öyle biri var mıydı?
Şimdi sessiz ol ve beni çok iyi dinle. O benim kardeşim ama biraz farklı biridir. Yıllardır yurt dışında yaşıyor. Aslında yıllar geçtikçe birbirimizden iyice uzak düştük. Ama beni aradı. Beni görmek istediğini söyledi. Nasıl hayır diyebilirdim ki? Ben de onu görmeyi istiyorum. Ama şimdi beni çok iyi dinleyin. İkiniz de. Burada olan bitenden söz etmek yok. Bilmesi gerekmiyor. Ne ona ne de ailesine hiçbir şey söylemeyeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Evet anne.
Güle güle.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Hadi çocuklar gidin.
Anne, aklıma bir şey geldi. Kayınpederimin adına birkaç hayır işi yapalım. Fakirlere yiyecek yardımı yapalım, giyecekler alalım. Onlar da dayım için bol bol dua eder. Rahmetlinin ruhu rahat eder, olmaz mı?
Şaziye, daha ne kadar burnunu sokacaksın?
Hı?
Ekmeğine diyorum.
Günaydın anne. Zain kahvaltı yaptı mı biliyor musun?
Son günlerde pek bir şey yemiyor. Bir saat önce işe gitmek için çıktı.
Dün işten geç saatte dönmüştü. Bugün de erkenden işe gitmiş. Böyle çalışmaya devam ederse sağlığı bozulabilir.
Belki de bu onun tek ilacı Fuat. Çok fazla acı çekiyor oğlum. O doğru olanı yapıyor. Olan bitenden kaçmak için belki de tek yolu bu.
Nasıl kaçabilir ki anne? Aaliya her gün orada Zain'in karşısında duruyor. O da bundan rahatsız. Bu hiç mantıklı gelmiyor. Annem, madem babam bunu yapmak zorundaydı, bu sorumluluğu onu üstlenebilecek yetenekte birine emanet etmeliydi. Aaliya öyle biri değil ki, bu işten hiç anlamıyor.
O yetenekli insan önünde duruyor. Sen göremiyorsun sadece. Ama ben ne kadar becerikli olduğumu göstereceğim. Böylece beni boşadığın zaman Barkat Şirketler Grubu benim kontrolümde olur. Ben de hayatın tadını çıkarırım. Bir karar verdim. Ben de şirkette çalışacağım.
Ha, lütfen Şaziye.
Kahvaltını getirdim.
<sighs> Ben çıkıyorum anne.
Aa, ama...
Beni dinle anne. Aaliya'nın nasıl biri olduğunu biliyorsun. Demek istediğim o kurnaz tilki kayınpederime bile acımadığına göre Zain ve Fahat bir hiç. İzin verirsen eğer oraya gidip neler olup bittiğini öğrenmeye çalışayım. Olur mu?
Haklısın. Git.
Hı? Hı.